Hepinize tekrardan selamlar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Etkinliğe bakalım. Şöyle yeşim muhafızlar. Şöyle bakalım. Yeşim muhafızları gitti aklımda, şeyden mi kalmıştı? Onlar kamuflajdan kalmıştı değil mi? Yeşim muhafız kamuflajı vardı, doğru. Oradan kalmıştı. Sohbette konuşuluyordu da oradan aklımda kaldı. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuza geri dönelim. Şimdi Titan. Titan'ı oynayacağız. Titan'da bir şeye sokacağım ben. Keşke bize oyun şey verseydi ya. Bunu yetkili arkadaşa, yetkili kişiye söylesek iyi olacaktı ama neyse bakalım. Arkadaşlar şöyle bir escort moduna girelim. Escort moduna Titan'a girelim. Hem gemiyi denemiş olalım, hem escort modundan yani modunu denemiş olalım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Bir bakalım, girelim. Tamam. Düşman kargosunu yok edeceğiz. Tamam. Biz yok eden tarafa geçtik. Mangusta'yı bir kaldıralım bakalım. Mangusta. Tabii şey. Benim telefonu çözemedim ya. Bazen kasıyor, bazen kasmıyor. Bazen videolarda bir tutukluk yaratıyor ama olayı çözemedim. Ben bir düşman açmaya gideyim. Gerçi biz açacak. Bizde şey varmış. Uçak gemisi var. O onun işi o. O açacak. Yani HSS'lerimiz zaten dediğim gibi her şeyimiz kilitli. Düşman şuradan geçecek onlar. Ben şuraya bir pusu atayım. Geleceksiniz ki. Bekleyeceğim ben sizi. Şimdi gemimiz yavaş. Bu geminin dezavantajı bu. Yavaş olduğu için bir yere kaçamayız. Yani o yüzden dolayı destek rolünde kalmamız lazım. Hani bu rolü devam etmemiz lazım ama. Gerçi bir dakika. Bizimkiler gidiyor ama ben de biraz gideyim. Önümüzdekileri göremiyoruz değil mi şu anda? Onları göremiyorum. Oha ya, adam Ege mi açmış? Ne o? Hasar almadı ben bir anda. Dur bakalım. Çok toz duman olduğu için şey göremiyorum. Ben kargolara saldırayım.
Oha arkadaş, oha, o füze ne öyle? Hayır, gemi bayağı iyi direniyor ama şey tabii şey yetmiyor. O füze ne öyle ben... Adamlar bir hasar alıyor, bir almıyor. Pres hesabı ya, direkt bize sıkıyorlar şu anda. Ne yaparsan yap. Ben o tankeri alacağım öyle.
Yani gemi güzelmiş bayağı arkadaşlar. Çok direnebiliyor yani düşmanı. Herkesin sıkması mesele değil de. İkinci tankeri de yok ettik. Kaldı son tanker. Sıkın evlatlarım sıkın. Tankere sıkın sadece. Oo, gemi gerçekten güzel çıktı arkadaşlar. 100.000 deneyim veriyor bu oyun. Fix herhalde bu. Yani böyle kazanan takım herhalde 100.000 deneyim veriyor. Güzelmiş. Aslında kötü de değil. 3 milyon hasar atmışız bu arada. Pan Spatial Titan'da iyi işler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani iyi işler yapılır bununla. Tam bak moda göre olmuş bu. 100.000'de deneyim veriyor. 600.000'de para verdi. İyi. Güzelmiş. Arkadaşlar Pan Spatial Titan'ın şöyle bir durum var. Dediğim gibi yavaş bir gemi, ağır bir gemi ama onun haricinde hasarları çok güzel. Hele ki yakın menzile falan girdiğinizde çok güzel işler çıkaracağını ben düşünüyorum. Arkadaşlar hani bayağı da güzel bir gemi olmuş. Hani etkili bir gemi, sağlam bir gemi. Bakalım artık arkadaşlar hani oynanış konusunda hani şeyler sizin, karar sizin her zaman. Bu gemiyi tek yapmamanız gereken şey şu: düşmanı hani toplu bir düşman alanına tek başınıza dalmayın. Yani dalın da tek başınıza dalmayın çünkü sıkıntı çıkacağını tahmin ediyorum. Şundan dolayı tahmin ediyorum. Ağır bir gemi olduğu için kaçma şansınız çok zayıf. Füzelerden korunmaya çalışın. O teminki füzeler neydi öyle? Bir anda düşman yağmur gibi yağdırdı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi artık gemi konusunda karar sizin. Hasarı güzel. Yine zaten bir savaş gemisi olduğu için hasarı güzel. Hasarı konusunda gayet etkili bir gemi. Dediğim gibi karar sizin. Artık alıp almamak konusunda kararlar sizin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bundan sonra denizaltı videosu gelecek. Denizaltı videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.